Merhabalar canlar, Dumanakademi kanalıma hoş geldiniz. Bir soru bir cevap etkinliğimize devam ediyoruz. Bu etkinlikler arkadaşlar fonksiyon etkinliği, parabol etkinliği, polinom etkinliği, bütün AYT'nin konularının etkinliği, türev, integral, limit, hepsinin etkinlikleri ve TYT etkinlikleri hepsi olmaya devam edecek. Ben size olabildiğince farklı soru tiplerini farklı kaynaklardan aldığım, o güzel beğendiğim kaynaklardan, denemelerden, seçtiğim sorulardan sizleri buluşturuyorum. Bazılarınızı da kendimiz yazıyoruz arkadaşlar. O soruları ne yapıyoruz? Sizlerle buluşturuyoruz. Evet, güzel, orijinal sorular olacak. Bunlar her farklı kaynaklardan olabilir. Çözdüğünüz sorulara da denk gelebilirsiniz. Ama herkesin bütün kaynakları çözme ihtimali olmadığı için ben sizlerle arkadaşlar kaynaklardan beğendiğim soruları çözüyorum. Evet, böyle güzel bir sistem yaptık. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. YKS'yi duman edeceğiz diyoruz. Sloganımız bu. Fx eşittir x kare artı mx artı m parabolü üzerinde ordinatı negatif tam sayı olan yalnızca 5 tane nokta varsa m'nin alabileceği değerler nedir? Şimdi arkadaşlar görselleştirelim. Matematiği görselleştirirsek rahatlık yaşarız. Şöyle bir parabol olsun bu. Tamam mı? Ben x eksenini nerede kestiğini şunu falan bilmiyorum canım benim. O önemli değil. Ama x ekseninin kestiği kesin garanti. Sebebine gelince ordinatı negatif olan 5 tane tam sayı varmış. Mesela arkadaşlar ordinatı negatif ne demek? Ordinatı bakın şurada ne olabilir? Y eşittir eksi 1. Oldu. Bir burada kesti. Bir burada kesti. Bakın ordinatı negatif olan kaç tane nokta oldu? 2 tane nokta oldu. Tam sayı olan nokta derken hem apsisini hem de ordinatını söylemek istiyor. Hem apsisini hem de ordinatını söylemek istiyor. Ama burada zaten arkadaşlar bakarsanız bir tane burada, bir tane de burada, iki tane ne olduğunu gördünüz. Ordinatı negatif olan iki nokta olduğunu gördünüz. Devam. Bir de burada çizdim arkadaşlar y eşittir eksi 2 doğrusunda. Bir de burada var, bir burada, bir de burada. Ne oldu şu anda? 4 tane oldu. Ordinatı negatif olan 4 tane nokta oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane daha y eşittir eksi 3 eğer burada yaparsam 6 tane olacak. Bakın şöyle yaptığımı düşünün. Bir burada, bir de burada yaptım bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane nokta olmuş oldu. Ama benden ne istiyor? 5 tane nokta olmasını istiyor. O yüzden burası olmayacak arkadaşım. Onu ne yapıyorum o zaman? Siliyorum. Geri alıyorum. O zaman hocam tepe noktasında mı olacak? Evet arkadaşlar. Y eşittir eksi 3 doğrusu da tepe noktasında olmak zorunda. Y eşittir eksi 3 doğrusu da arkadaşlar tepe noktasında olursa ordinatı tam sayı olan, negatif tam sayı olan 5 tane nokta olmuş olur. O zaman siz bu parabolün tepe noktasının R'sini değil de K'sını eksi 3 diye ne yaparsınız? Bulursunuz. Bunu bulduk hocam. Bunu bulduktan sonra sorunun çözümüne geçebiliriz. Arkadaşlar parabolümüz y eşittir x kare artı mx artı m parabolüydü. Biz m'yi nasıl buluyorduk? Kökler toplamının yarısıydı. M'yi demişim, r'yi. X1 artı x2'nin yarısı. Hatta ikinci dereceden denklemin formülünde ne yapmış oluyorum? Vermiş oluyorum. Eksi b bölü a'nın yarısı 2'ye geldi.
Eksi b bölü 2a olmuş oldu. Yani formül aslında buradan geliyor. Eksi b bölü 2a'yı direkt böyle de bilmeyin. Nedir? Kökler toplamının yarısı olarak da bilirseniz çok işimize yarar. Eksi b bölü 2a'dır. Ben bu r'yi buluyorum. Ne yapıyorum bilinmeyen yerinde? Çünkü r'miz bizim x'imiz. Parabolümüzün x'i. O zaman x yerine r'yi yazarsak da neyi buluruz? K'yı, ordinatı k'mız da eksi 3'tü. O zaman ben r'yi nasıl buluyordum arkadaşlar? Eksi b bölü 2a'dan eksi m bölü 2. O zaman x yerine eksi m bölü 2 yazıyorum. Eksi m bölü 2'nin parantez karesi artı m çarpı eksi m bölü 2 artı m bize eksi 3'ü verecek. Güzelce bir işlem de yaptıktan sonra sonuca ulaşıyoruz. Arkadaşlar birazcık da uzatmamın sebebi konu anlatımı da yapıyorum. Sonradan birazcık bilgilenelim diye. Eksi m bölü 2'nin karesi buradan m kare bölü 4. Eksi m kare bölü 2, 2 ile genişlet. Eksi 2m kare bölü 4 oldu. Artı 4m bölü 4 eşittir. Eksi 12 bölü 4. Herkesi ne yaptım? Paydayı 4 yaptım arkadaşlar. Çok da güzel de oldu. Hepsinin 4'lerini attım. Eksi m kare artı 4m artı 12 eşittir 0 diye çarpanım haline getirdim. Eksi m'ye m. Buradan arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Hocam burası 2, burası 6 olursa bize ortayı verir diyorsunuz. Eksi 2m artı 6m 4m olur arkadaşlar. Eksi m artı 6'yı 0 eşitlediğimiz zaman m 6 gelir. M artı 2 de 0 eşitlediğimiz zaman m eksi 2 gelir. O zaman biz kaç tane m değeri bulduk canlar? 2 tane m değeri bulduk. Pozitif değeri 6, negatif değeri eksi 2'dir. Alabileceği değerler 6 ve eksi 2 olur. Gerçekten güzel, çok zor olmayan öğretici bir soru. Evet arkadaşlar, videolarımın altına yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Bir soru bir cevap etkinliğimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.